Esselamu Aleykum ve Rahmetullah. Bildiğiniz üzere iki hafta önce Aralık iki bin yirmide Suriyedeki kardeşlerimize kış, kış yardımı e, götürdük ve oradaki kardeşlerimize sizlerin selamını ulaştırdık. E, tabii bizim gittiğimiz bölge İdlib, e, Halep civarları bölgesi olduğu için oradaki kardeşlerimize yardım yapabildik. E, tam o esnada Azzez bölgesinde, yani Afrin'in daha diğer tarafında olan o bölgedeki çadır kentine yardım götüremedik. dört yüz on tane e, çadır olan kardeşlerimize. E, oradaki kardeşlerimize e, Almanya'daki e, bazı bacılarımız, Saliha bacılarımız kendi aralarında bir şeyler toplamışlar. Hilali-Ummah olarak da biz de bu çağrı yapıyoruz. Allah nasip ederse önümüzdeki ay içerisinde tekrar oradaki bölgeye gidip buradaki kardeşlerimize e, sizin vermiş olduğunuz e, bu zekat sadakaları kış yardımı olarak kömür, gıda kolisi, e, battaniye vesaire işte artık oradaki ihtiyaca göre oradaki kardeşlerimize ulaştıracağız. Bunun haricinde e, Suriye'deyken, İdlib'deyken e, henüz tamiratı olan delik deşik tabi videoları, fotoğrafları görüyorsunuz. E, bu hastanenin de e, kapı ve pencerelerini Hilali-Ummah e, yardım kuruluşu olarak biz üstlendik. Buradaki sizin vermiş olduğunuz sadakaların bir kısmını buradaki kardeşlerimize hastane olarak inşallah e, vesile oldunuz. Allah sizden razı olsun. Oradaki sevaplar da sizin hesabınıza, bizim hesabımıza yazılacak inşallah. E, tabii dediğimiz gibi daha önceden de söylemiştik. Yani gittiğimiz bölgelerde sadece gıda yardımı, kömür vesaire bu yardımın haricinde bazen özel haller oluyor, bazı aileler oluyor. Girdiğimiz çadırlarda onların da videolarını ekstra size göstereceğiz. Ee, oradaki insanlar hem e, mağdur e, mülteci durumunda çadırlarda kalıyorlar. Aynı zamanda kendi hastaları var. Yani bunlar çeşitli hastalıkları olan ve teda- tedavisi kimisinin mümkün olmayan veyahut çok ağır şartlarda tedavi olabilecek aileler. Tabii bunların tedavilerini üstlenebilecek imkanımız olmadığı için sadece onlara e, o an işte gönüllerini almak için e, yaptığımız bazı, bazı müdahaleler var. Bununla alakalı da inşallah size e, videoları e, göstereceğiz. İnşallah e, buradaki kardeşlerimizi unutmayalım. Allah'a emanet olun. E, tekrar görüşmek üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.